Sayın Bakan, ben Kayseri Lisesi'nde okurken babamın bakkaliyesi vardı. Manav Bakkal, Kiçi Kapı'da. Dolayısıyla sabah dükkanı erken namazdan sonra açardım. Babam okul açılmasına yakın gelirdi. Dükkanı teslim ederdim. Derse devam edip öğle arasında da tekrar babama desteğe giderdim. Okul çıkışında zaten fix okuldaydık, pardon dükkandaydık ve gece 9'a 10'a kadar dükkanda dururduk. Sağ olsun Yusuf Hoca'nın çok büyük emeği var. Bizim 100. yıl mezunlarla ilgili biliyorsunuz güzel bir aslında çalışması da olmuştu mezunlarla ilgili. Bu da güzel ikinci çalışması, iki ciltten oluşan. Bu eseri elde ettiğinizde arkadaşlar herkese takdim ediyor. İçerisinde mezun olanların listesi var. Hakikaten çok önemli isimler Kayseri Lisesi'nden mezun olmuş. Ama buranın kuruluş gayesi biraz önce söylediğim gibi Talas Amerikan Koleji'nin tam karşısına ona rakip olarak kurulmuş 1893 yılında. Bir miktar dışarıda eğitim verdikten sonra 1900'lü yılların hemen başında Kayseri Lisesi binası yapılıyor ve Türkiye'nin geleceğine hitap edecek ekonomistleri, sanatçıları, siyasetçileri yetiştiriyor. Bu nedenle bu lisenin gelecekte de hakikaten çok farklı, gelişmiş, Türkiye'nin geleceğine hitap eden gençleri yetiştirmesi önemli. Bu nedenle başta milli eğitimimiz olmak üzere müdürlerimizden başlayarak öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Çünkü son yıllarda kaybetmiş olduğu kanı tekrar kazanarak Sayın Bakanlarımızın, milletvekillerimizin, Büyükşehir Belediye Başkanımızın desteğiyle hakikaten çok iyi konuma geldi. Şimdi artık Kayseri'nin en önemli okullarından birisi oldu. Cenab-ı Allah ülkemizin geleceğini güzel eylesin. Gençliğimizin geleceğini güzel eylesin. Biz de onlara en iyi şekilde altyapı hazırlamak için Cenab-ı Allah bizlere yardım eylesin diyorum. Katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Özellikle benim de öğretmenim Yusuf Özmerdivenli hocamıza emeğinden dolayı teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Bu eserin bundan önceki Kayseri Lisesi 100. Yıl Şeref Belgeseli kitabının meydana gelmesinde kolay olmadığını, bir arının nasıl binlerce çiçekten usare toplayarak bu eseri meydana getiriyorsa, naçizane ben de 15 yılımı vererek böyle bir eseri hizmete sunmaya çalıştım.
Kayseri Lisesi'ni anlatmaya sayfalar, saatler, günler yetmez. Böyle bir eserin kültür hayatına kazandırılmasına vesile olan değerli öğrencim Sayın Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu ve ekibine, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum, saygılar duyuyorum.
Yıkılır. Bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır. Bugün posta günü canım sıkılır, sıkılır aman aman.
Belki lisede okurken ileride nasıl görev alacaksınız, nerelere geleceksiniz, onları tahmin etmek mümkün olmuyor. Ama ülkemizin son 20-25 yılında çok önemli görevlerde rol aldınız. Bizim için Kayseri Lisesi mezunları olarak sizler iftihar kaynağısınız.
Öncelikle bu toplantının yapılmasında vesile olan değerli hocamıza teşekkür ediyorum. Belediye başkanımızın yaptığı katkıları ve davet ettiği için de çok mutlu oldum. Sınıf arkadaşlarımı, öğretmenlerimi, bizden önceki arkadaşlarımı, siyasette beraber yol yürüdüğümüz arkadaşları görünce de olağanüstü bir mutluluk yaşadım. Hele lise marşını söylerken o günleri hatırladım. Gerçekten bu okul çok önemli eğitim hizmeti vermiş. Çok önemli insanlar yetiştirmiş. Yani hakikaten değerli başkanımıza bu vesileyle bizi çağırdığı için, değerli hocam bu kitaplarla katkı sağladığı için kendisine de çok çok teşekkür ediyorum.
Evet, ben teşekkür ediyorum. Sağ olun Sayın Başkanım, Sayın Hocam. Güzel bir faaliyet. Yani ülkelerin, milletlerin kendi tarihlerini bir şekilde yaşaması lazım. Bunu yaşamak demek sadece tek başına yaşamak değil. Kurumların yaşaması lazım. Çünkü bu sosyologlar, siyaset bilimcileri bunları yazarken devletlerin, ülkelerin gelişmesi için kurumların başarılı olması lazım. Kurumların gerçekten hem yurt içinde hem yurt dışında saygın bir konumda olması lazım diyorlar. Dolayısıyla biz de bu konumumuzu muhafaza edebilmek için bu ve benzer etkinlikleri mutlaka yapmamız lazım. Dolayısıyla ben peşinen bu konuda emeği geçen herkese kitap yazarak, toplantı yaparak, öğretmen Ömer Hocam'ın yaptıkları, efendime söyleyeyim çalışmalarla, anmalarla, kutlamalarla, Sayın Başkanımızın yaptığı bu kitap tanıtımıyla bizim kurumumuzu yaşatmamız lazım. Çünkü gerçekten bu Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra milli mücadele sırasında ciddi bir sıkıntıya girdik biz millet olarak. Ve ülkemizi, milletimizi, vatanımızı korumak, kollamak için canhıraş bir şekilde ölürsek şehit kalırsak gazi anlayışıyla mücadele ettik. Ve bu konuda mezun olduğumuz, mensup olduğumuz o lisenin 63 şehidini de bu vesileyle saygıyla, hürmetle, rahmetle anıyoruz.